Selamun aleyküm. Ben mutfaktan ne anlarım diyenlerin bile kolaylıkla yapacağı bir tatlı. Karıştırma kabına bir tane yumurta kırdım. Yarım su bardağı yoğurt ekledim. Yarım su bardağı da cıvık yağ ekliyorum. Nedir bu cıvık yağ? Zeytinyağı. Bir paket vanilin 5 gram yazıyor üzerinde. Bir pakette kabartma tozu açıver sana zahmet. O da 10 gram gelir. Şöyle güzelce bir karıştırır mısın? Çatalla, karıştırıcıyla artık elinde ne varsa böyle pürüzsüz olsun. Bir su bardağı un ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ölçüm şaşmaz. Kafan rahat olsun. Bir su bardağı daha un dökelim oraya. Çok kibarsınız hanımefendi. Karıştıralım onu. Tamam. Hamur eline yapışıyor mu? Yapışsın. Sıkıntı yok. Bir çay bardağı ceviz aldım geldim komşudan. Poşette azıcık dövdüm. Onu ekliyorum. Yoğur beraber. Aha da hamur toparlandı. Haydi geçmiş olsun. Fırın tepsisi getir bana. Teşekkürler. Fırın kağıdı da koymuşsun. Çok kibarsın. Ceviz büyüklüğünde yuvarlaklar alıyorum. Avucumun içerisine yapışmıyor elime yaparken. 18 tane çıkarttım. 180 derecelik fırınımı 5 dakika önce ısıtmaya almıştım ya. Yolla bunu fırına. O pişerken şerbetini yapıyoruz. Bir kaba 2,5 su bardağı toz şeker. 2,5 su bardağı da su ekliyoruz. Su elimi yakmıyor. Ne sıcak ne soğuk. Bir tatlı kaşığı da limon sıktım. Şekerlenmesin. İyice şekeri çözdürdüm, tamam mı? Tatlılarım pişti. Başka bir kaba aktarıyorum. Şerbeti vereceğim, o tepside olmaz diye. Tatlım sıcak, şerbetim soğuk. Bu püf noktası. Hemen üzerine boca ediyorum kepçeyle. Alt üst ediyorum böyle, tamam mı? Şekerpare Kemal Paşa gibi düşün artık hikayeyi. Lezzeti çok güzel. Tam baba tatlısı. 25 dakika sonra şerbeti çekti gibi oldu. Tarifi atacağım ya, o yüzden hemen gösteriyorum. Daha çok beklerse daha çok şerbet çeker. Üzerini fıstıkla süsledim. Çatalı şöyle bir daldırdım. Dokusuna bakar mısın? Yumuşacık ceviz tadı o kadar güzel geliyor ki ağzıma. Afiyet şifa olsun. Sen de beğendin mi?